Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Türk Hava Yolları analizi yapacağız kısaca. Türk Hava Yolları'nı daha önce çalışmıştık. Daha önceki videolarımda var. İnceleyebilirsiniz. Orada temel beklentilerimizi de paylaşmıştık. O yüzden uzun uzadıya bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Kısa vadeli ve orta vadeli durumuna bakalım. Şimdi DMI indikatörüne baktığımızda arkadaşlar daha yeni 3 haftadır, haftalık grafik bu. Haftalık grafikte 3 haftadır al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu günlüğe çevirelim. Kısa vadeli nasıl bir strateji izlenebilir? Bunu hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdi biraz büyütelim. Evet. Öncelikle şöyle bir problem var. Onu hemen belirteyim. RSI yani göreceli güç endeksi arkadaşlar indikatörü. Bakın bir tepelerde düşüş var. Hissenin tepelerinde ise yükseliş var arkadaşlar. Biz buna negatif uyumsuzluk diyorduk. Bu bir süre devam edebilir ama en nihayetinde hissede düşüşe neden olabilir. Bunu akıldan çıkarmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bunu kaldıralım. Şeyden devam edelim arkadaşlar. Dirençlerinden devam edelim. Şimdi arkadaşlar dirençlerine baktığımızda 12.31 çok kritik dirençtir. Ve tam da o noktaya gelmişiz. Geçmeye çalışıyoruz. Gün itibariyle, ya bugün çarşamba günlerden ayın 25'i 12.36 gördüğümüz en yüksek 12.31 direncini zorluyor. Eğer bu 12.31 direnci üzerinde kalırsa hisse 14.45 arkadaşlar potaya girer. 14-14.45 aralığını görür. Düzeltmesini daha sonra yapar ve en nihayetinde şurada bir boşluk var arkadaşlar. Fiyat boşluğu, Koca Türk Hava Yolları hissesi bu boşluğu da kapatır. Onu da söyleyeyim. Gelir bu boşluğu kapatır. Ardından tekrar önceki videoda paylaştığım hedeflere doğru inşallah yol alır. Eğer giremezse 14-14.45 aralığına bu durumda ne olur arkadaşlar? Şimdi bu 12.31'in üzerinde kapatıp kapatmama ve üzerinde kalıp kalmama ihtimaline göre hareket etmek en mantıklısı. Eğer 12.31'i geçip de üzerinde kalırsa dediğim gibi 14.45 geçip de bir süre oyalanabilir. Ardından tekrar gelip şuradaki boşluğu kapatabilir. Fiyat boşluğunu, gap'i kapatabilir.
O gap de arkadaşlar 10.70'tedir. 10.70 aralığında, yani 10.53'te destektir aynı zamanda. Yani 10.50 10.70 aralığında satılan mal yerine konabilir arkadaşlar. Yani bu şekilde hisseye bakmak gerekiyor. Kısa vadeciler için söylüyorum. Uzuncular kemerlerini arkasına yaslayıp hiç alsatla uğraşmayıp çok iyi rakamlar bekleyebilir. Çok iyi rakamlardan kastım da şurada görünenler değil arkadaşlar. Yani 14, 16, 17 gibi değil de çok daha yüksek rakamlar görülebilir. 1,5 yıl, maksimum 2 yıl içerisinde diye düşünüyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.